Döviz yükselince sadece seyirci kalıyorlar. Gidişat konusunda ya nasıl çözeceksiniz? Bu gidişatı nasıl düzelteceksiniz diye sorduğumuzda karşımızda bir duvar var. Garip bir yapıyla karşı karşıyayız. Ve tabii Türk lirası eridikçe Türkiye ekonomik standartların tamamen altında yoksul bir ülke görünümüne kavuşmuş oluyor. Daha doğrusu o görünüme sahip olan bir ülke çıkıyor karşımıza. Her şeyi ucuzlamış, fabrikaları ucuzlamış, kurumları ucuzlamış. Çok daha düşük bir dolarla tamamının satın alınabileceği yönündeki bir algı ortaya çıkmış. Efendim ihracat yapacağız. İhracattan sonra Merkez Bankası'nın efendim rezervi artacak. Cari fazla vereceğiz, ekonomiyi düzelteceğiz. Tamamen akıl dışı. Tamamen akıl dışı. Bilgi dışı, bilim dışı. Böyle zırvalıklarla, saçmalıklarla bir ekonomi yönetilemez. Yine kendilerine çağrı yapıyoruz. Yönetemediğinizi biliyoruz. Yönetemiyorsunuz. Merkez Bankası'nın ya müdürü ol çık açıklama yap ya da Merkez Bankası'nı eğer müdahale etmeyi ben doğru bulmuyorum diyorsan müdahale etme. Koskoca bir kurum sadece Türkiye'de de dünyada itibarsızlaştırıldı. Kendisine açık ve net çağrıda bulunuyorum. Yönetemiyorsun. Milletin sırtına daha fazla yük yükleme. Bu kadar yükü bu millet çekemez. Bir an önce Türkiye'nin seçime gitmesi gerekiyor. Yazıktır, günahtır.